İlk iletişim ve selamlamaya baktığım zaman potansiyel öğrencilere hoş geldiniz demek ve nazik bir selamlama ile başlamak, İletişim kanallarına bağlı olarak telefon, e-posta veya sosyal medya üzerinden selamlama mesajları göndermek. Merhaba, ben Akademi Dünyası Eğitim ve Belgelendirme Merkezi'nden eğitim danışmanınız Mine Şeniz Yılmaz demek ya da sizi arama amacımın ne olduğunu anlatmak önemli bir kavramdır. Neden müşteriyi arıyoruz? Yani bir kişiyi aradığımızda neden onu aradığımızı bilgilendirmek müşterinin hoşuna gidecektir. Öncelikle danışmanlık olarak hizmetimizi vermeye başlamadan önce müşteriye müsait iseniz size yardımcı olabilirim diye bir bilgilendirmede bulunmakta fayda vardır. Eğer müsait değilse hangi hizmetten yararlanacağı ile ilgili bilgi alıp daha sonra ne zaman sizi arayabilirim sorusuyla müşteriye daha net bir şekilde yardım edebileceğimizi bildirmekte fayda olacağına dikkat etmemiz gerekir.